Sende bir güzellik var desinler. Bunu elde etmek bizim amacımız ve bilin ki bu işin zor olan kısmı. Cerrahınız sosyal medyadaki trende sizden gelen her isteğe evet demeyebilir. İnce ince uğraşırız. Çünkü sonuç bağırmasın, hemen anlaşılmasın. Onun yerine doğal olun. Ameliyattan önce hastaların fark etmediği çok önemli gerçekler vardır. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Hastaların bildiğinin aksine ameliyattan daha önemli olan ameliyat öncesi görüşmedir. Çünkü iyi sonuçlar ameliyathanede sağlanmaz. Ameliyat öncesi görüşmede planlanırlar. Biz ameliyat öncesi görüşmede sizin beklentilerinizi anlarız ki planlamayı ona göre yapalım. Ben eğer sizin beklentileriniz neler, sizin için öncelikler neler ve riskli detaylar neler bunları bilmezsem sizi doğru aydınlatamam. Ameliyat sonrası da memnun olmanızı sağlayamam. Memnuniyet benim aklımdaki sonuç değil, sizin ve anatominizin izin verdiği doğal sonuçla elde edilir. Bu nedenle ameliyatın kendisinden çok öncesindeki planlama bizim için daha önemlidir. Bu yüzden bazen bize fotoğraflar gönderiyorsunuz ve benim burnum bu şekilde, burun ameliyatı olmak istiyorum, fiyatı ne kadar diye sorabiliyorsunuz. Biz ise ısrarla sizi buraya bekliyoruz. Çünkü gelin sizi muayene edelim. Belki aklınızdaki ameliyat benim planımda aynı değildir. İkinci önemli bir konu ise cerrahınız her şeye evet demeyebilir. Cerrahınız sosyal medyadaki trende sizden gelen her isteğe evet demeyebilir. Çünkü cerrahi menüden seçim yapmak değildir. Cerrahi sizin dokularınıza, tıbbi geçmişinize ya da gelecekteki beklentinize en uygun size özel çözümü sunabilmektir. Cerrahınızın hayır demesi bir itiraz gibi algılanmamalı. Aslında bu ilginin en üst seviyesidir. Üçüncü önemli nokta, her yüz farklı yaşlanır. Herkesin genetiği ve doku anatomisi farklıdır. Bu da yaşlanmaya etki eder. Örneğin ameliyattan sonra koyu renkli birinde izler ön planda olacakken rengi açık olan birinde ise doku kalitesi kötüyse ameliyat sonucunun daha uzun kalması için yapılması gereken cilt uygulamaları daha ön planda olacaktır. Yani siz bir öncesi sonrası fotoğraf görüp bunu talep ettiğinizde bazı konularda bu durum yanıltıcı olabilir. Biz o öncesi sonrası fotoğrafa baktığımızda doku kalitesi hakkında bir fikir edinemiyoruz ya da o yüz beş yıl sonra on yıl sonra nasıl yaşlanacak bu konuda da bir fikrimiz yok. Halbuki bu konular tamamen kişiye özeldir. Bu nedenle de planlama kişiye özel yapılmalıdır. Arkadaşınıza yapılan bir uygulama, ameliyat sizin için aynı çözümü sağlamayabilir. Dördüncü önemli nokta ise ameliyat bittiğinde cerrahi süreç bitmiyor. İyileşme fazı da bunun bir parçası.
Ve nekahat süresi, yani sizin ameliyattan sonraki iyileşme fazınız lineer gitmiyor. Her gün düzenli olarak iyileşeceksiniz şeklinde ilerlemiyor bu. Gelgitleri var. Bu gelgitler hastaları çok zorlayabilir. Örneğin bir gün şişlikleriniz azalır, aynada kendinizi çok seversiniz, iyi ki olmuşum bu ameliyatı dersiniz. Ertesi gün tuzlu bir şey yersiniz ve sol tarafınıza yatarsınız. Uyandığınızda sol taraftaki artan şişlik yüzde asimetriye sebep olur ve sizin moralinizi alt üst edebilir. Bu gelgitler doğaldır ve iyileşme sürecinin bir parçasıdır. Endişelenmeyin, sabırlı olun. Kendinize bir üç ay zaman tanıyın ki iyileşmenizde beklentinizle uyumlu devam etsin. Son olarak beşinci önemli nokta, doğal sonuçları oluşturmak yapay sonuçlar oluşturmaktan çok çok daha zordur. Sizin hafif görebileceğiniz, abartılı görmediğiniz bir değişikliği sağlamak, ben buradayım diye bağıran bir değişikliği sağlamaktan çok çok daha zordur. Çünkü ameliyatsa bu vektörleri hastaya göre planlanmalıdır. Ya da dudak dolgusuysa bir seferde bitmeyebilir. üç defa, dört defa bir mililitre dudak dolgusunu yapabilmek için sizi kliniğimize çağırırız. İnce ince uğraşırız. Çünkü sonuç bağırmasın, hemen anlaşılmasın. Onun yerine doğal olun. Sende bir güzellik var desinler. Bunu elde etmek bizim amacımız ve bilin ki bu işin zor olan kısmı. Hastaların ameliyat ya da işlemden önce çok da bilmediği, önemsemediği ama aslında çok çok önemli olan konulardan bahsettim. Daha fazla bu tür bilgi ve içerik için bizi takip edebilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Olmasanız da önemli değil. Doğru bilgi doğru insanı her zaman bulur.